Baba, biz bu Robocan'ı iyi ki almışız ya.
Efendim Buğra?
Çok akıllı.
Evet, iyi, iyi ki almışız. Akıllı diye aldık zaten.
Ama çok akıllı baba ya. Ne desek yapıyor.
E tamam, akıllı diye aldık oğlum zaten. Biz sabah ne yapıyoruz?
Tamam.
Her tarafı toparlıyoruz. Yerde bir şey bırakmıyoruz. Evden çıkarken Robocan çalıştırıyoruz. Tüm evi süpürüyor. Eve geliyoruz akşam pırıl pırıl.
Ama artık sözümüzü de dinliyor. Yani temizle diyorsun, gidiyor sözle temizliyor.
Oğlum öyle bir şey olur mu? Ben...
Telefondan kontrol etmeye gerek kalmıyor.
Hayır oğlum, öyle şey olmaz. Ben telefonla yönetiyorum bunu.
Telefonla mı yönetiyorsun?
Evet.
Bak ben sana göstereyim, çok akıllı.
Göster bakayım.
Robocan çık bakayım buradan. Çık Robocan.
Yok canım.
Çıkıyor bak, çıkıyor bak, görüyorsun.
Telefon var burası senin elinde bir yerde.
Ya telefon yok baba, gör bak. Telefon yok. Robocan gel. Gel Robocan.
Aa, nasıl oldu oğlum?
Gel dedim geldi bak, oradan çıktı buraya geldi.
Yok ya, sen bir şeyler yapıyorsun Buğra.
Hiçbir şey yapmıyorum, sözümü dinliyor.
Peki Buğra, Robocan'ı senin odana gönder, senin odanı temizlesin. Hadi bakalım.
Tamam Robocan, hadi git benim odama. Benim odamı temizle, tamam mı? Hadi Robocan.
Aa.
Hadi Robocan hadi.
Gitmez ki.
Benim odama bak.
Yok, gitmez bence.
Gidiyor bak, görüyorsun.
Yok canım.
Biraz ağır bastı, yavaş gidiyor ama gidiyor.
Senin odana kadar gitmez bence.
Gider baba, nasıl gitmez ya?
Hayır gitmez, kesinlikle gitmez.
Hadi Robocan benim odama git, odamı temizle.
Hadi izleyelim bakalım. Geç karşıya bakayım. Senin yanına gelecek mi Buğra? Bekliyoruz burada, hadi bakalım.
Gel Robocan gel. Gel buraya gel. Gel Robocan gel, bak buradan döneceksin, benim odamı pırıl pırıl yapacaksın, tamam mı? Gel dön buradan. Dön böyle, hadi benim odama git. Aferin sana Robocan, aferin. Hadi devam, çok iyi gidiyorsun. Odamı temizleyeceksin şimdi, tamam mı? Hadi. Başla temizlemeye. Gördün mü baba?
Yok yok.
Temizliyor işte.
Yok, şaka yapıyorsun Buğra.
Gerçekten ya.
Oğlum biri bir yerden yönetiyor bunu.
Kimse yönetmiyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim. Robocan bak böyle temizleyeceksin, ortaları da süpüreceksin, tamam mı? Çift yönlü yap.
Çift yönlü mü?
Aynen.
Bakayım. Vallahi temizlemeye başladı bu Buğra.
Aferin Robocan, aferin sana.
Allah Allah.
Hadi Robocan temizle bakalım. Dolabın altına da gir. Şu dolabın altına. Aferin, gir altına. İyice temizle oraları. Aferin sana Robocan, aferin. Böyle devam.
Peki Buğra bir şey diyeceğim. O oradan çıktığı zaman salona da temizlemeye gönderir misin?
Şimdi mi?
Evet şimdi.
Burayı temizlemeye.
Evet şimdi.
Gönderirim.
Hadi bakalım.
Çıksın bir orada.
Çıksın.
Robocan hadi temizle, çık oraya hadi.
Bakalım olacak mı? Sen beni kandırıyorsun ya. Vallahi sen bir şeyler yapıyorsun.
Kandırmıyorum baba, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Allah Allah. Şimdi oranın altını mı temizliyor?
Temizliyor.
Oradan çıktıktan sonra salona göndereceğiz mi?
Durduracağım, salona göndereceğim.
Hadi bakalım.
Robocan dur.
Aa.
Dur Robocan.
Aa.
Hadi salona. Gel Robocan. Gördün mü?
Buğra şaka yapıyorsun.
Salona gidiyor işte, sözümü dinliyor. Hadi Robocan, buradan dönüyorsun, salona gidiyorsun. Hadi dön böyle, aferin sana. Gel. Gel takip et beni, gel. Salona gidiyoruz hadi. Gel Robocan, gel. Gel buradan döneceksin böyle, tamam mı? Hadi gel. Bak süpüre süpüre gidiyor, görüyor musun?
Aferin sana Robocan. Devam.
Allah Allah.
Devam. Hadi böyle gel.
Robocan sen nasıl bir şeysin böyle?
Gel. Salona git bak. Salona geçiyorsun. Gel. Buradan döneceksin. Hadi takip et beni hadi.
Peki salonu temizlesin, temizlemesini söyle.
Temizlesin. Robocan bak salona girince salonu temizle, tamam mı? Hadi gel. Gel.
Aa, hızlandı.
Aferin sana. Bak motor çalıştı.
Vallahi hızlandı. Temizler mi?
Robocan salonu pırıl pırıl yap, tamam mı?
Kenarlardan git dedin. Burayı tek yönlü temizle dedin.
Aynen öyle dedim.
Hadi bakalım.
Git kenarlardan. Hadi oraları ala ala süpüre süpüre. Temizle, aferin sana.
Paşanın, paşanın tüylerini de aldı.
Aferin Robocan'a. Devam et. Devam, bak oradan gideceksin, döneceksin koltuğun altına.
Koltuğun altına gir dedi. İzliyoruz. Bakayım koltuğun altına girecek mi gerçekten?
Hadi bakalım Robocan.
Sen geç karşıya bakayım. Sen geç karşıya. Koltuğun altına girecek mi?
Robocan bak böyle geleceksin, döneceksin koltuğun altına. Hadi bakalım gel.
Hadi bakalım. Oraya gidecekmişsin, dönecekmişsin koltuğun altına.
Aynen koltuğun altına girecek.
Tamam hadi bakalım.
Robocan gel. Döneceğim koltuğun altına.
Aa ben bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ne oldu?
Bu koltuğun altına girsin. Bir şey diyeceğim.
Girsin.
Şimdi bu koltuğun altına girecek ya.
Girecek.
Bu koltuğun altındayken Robocan'a seslen, git yatak odasını temizledi.
Yatak odası.
Yatak odasını.
Tamam bak giriyor.
Koltuğun altına girsin.
Gir Robocan. Gir. Aferin sana. Bak temizliğe temizliğe gidiyor ya. Çok akıllı ya.
Vallahi çok akıllıymış ya.
Aferin Robocan.
Tamam girsin. Şimdi girdi ya. Şimdi sen buna diyeceksin ki Robocan koltuğun altından çık, git yatak odasını temizle.
Diyorum bak.
Hadi bakalım.
Robocan koltuğun altından çık hadi. Git yatak odasını temizle.
Çıkmaz ki.
Çıkar ya, nasıl çıkmıyor? Bak çıkıyor işte.
Aa, Buğra nasıl yaptın?
Hadi Robocan. Yatak odasını temizleme.
Yatak odasını.
Aynen.
Emin misin?
Babam hala senin akıllı olduğuna inanmıyor. Hadi yatak odasına. Gel gidiyorsun. Gel Robocan.
O- oğlum.
Takip et beni. Gel. Gel. Takip et beni. Bak buradan döneceksin, yatak odasına gidiyorsun. Tamam mı?
Bence sen bir şeyler yapıyorsun. Arkasına geç bakayım Robocan'ın.
Hadi Robocan.
Geç. Ben inanmıyorum ya.
Nasıl inanmıyorsun baba?
Hala inanmıyorum ya.
Nereye göndersem oraya gidiyor işte.
Allah Allah.
Dön Robocan oradan dön.
Bakalım yatak odasına gidecek mi?
Dön oradan, aferin sana.
E yatak odasının kapısı kapalı. Gideme, git, gitmez ki.
Gitmez mi?
Gitmez.
Zorlar ama.
Zorlar mı?
Zorlar.
Deneyelim bakalım.
Robocan hadi bakalım. Bak kapı kapalı olabilir. Biraz zorla sonra dur, tamam mı? Hadi Robocan. Ne oldu?
E ne oldu?
Durdu.
Ne oldu?
Kapının kapalı olduğunu anladı.
Kapının kapalı olduğunu anladı. Ne yapıyor şimdi?
Şimdi yerine gidiyor. Robocan yerine gidiyorsun değil mi?
Oğlum bu çok ilginç ya.
Çok akıllı baba, çok akıllı.
Bir dakika. Son olarak Robocan'a de ki koridoru temizle.
Tamam. Robocan dur. Dur Robocan, nereye gidiyorsun? Dur. Robocan aferin.
Allah Allah.
Bak durdu.
Nasıl durdu ya?
Şimdi Robocan dönüyorsun, koridoru pırıl pırıl yapıyorsun, tamam mı? Hadi bakalım. Koridora. Dön arkanı. Dön. Hadi aferin sana. Koridora gir.
Temizle burayı. Gir gir gir.
Yok bence temizleyemez ya.
Geçecek bak şimdi göreceksin ya.
Emin misin?
Robocan koridora koridora.
Nereye gitti?
Salona gidiyor.
Niye sözünü dinlemiyor senin?
Robocan hadi. Koridora dedim ben sana.
Ne oldu, küstü mü?
Durdu.
Durdu mu?
Durdu evet.
Küs, bence küstü ya.
Robocan. Küstü mü?
Evet.
Robocan ben sana ne yaptım bana küsüyorsun sen? Aa bak geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor. Koridora.
Robocan?
Ben sana koridora gir demedim mi? Ya burayı temizleyeceksin ya. Hadi Robocan. Gel bana doğru. Aferin kızım. Gel. Hadi koridoru temizle şimdi. Bak kenardan gidecek.
Yok canım ya.
Gidecek bak. Kenardan temizlemeye başla hadi bakalım.
Robocan sen nasıl bir şeysin böyle ya?
İnandın mı şimdi?
Vallahi inandım Buğra.
Bak gördün mü?
Ama birileri bir yerden uzaktan bir yerden yönetiyor bence.
Kim yönetiyor ya?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum sözümü dinliyor bu aralar.
Allah Allah. Çok ilginç.
Temizle Robocan.
Peki bir dakika. Robocan şu an çalışırken dur ve yerine git de bakayım.
Robocan dur ve yerine git.
Ciddi misin?
Gidiyor işte.
Vallahi harika bir şey. Paşa, Robocan nasıl bir şey ya, gördün mü sen de? Allah Allah.
Hadi Robocan yerine.
İt bakayım, itsen durur mu? Bırak bakayım.
Bıraktım.
Hala gidiyor.
Robocan yerine gir.
Vallahi gidiyor. Peki yerine girdiğin zaman çöp kutunu temizle de bakayım. Temizleyecek mi?
Robocan bak yerine giriyorsun ya. Yerine girdikten sonra o çöp kutusunu temizle, tamam mı?
Kendi içindeki çöpleri boşaltacak ama değil mi?
Evet.
O kutunun içine.
Aynen kutunun içine boşaltacak.
Bence yapmaz.
Yapar ya, nasıl yapmıyor?
Bence yapmaz.
Yapacak.
Evet, kendini yerleştiriyor yerine.
Hadi Robocan. Uyuşuk ya. Aferin sana. Şimdi temizle kendi içini. Hadi. Biriktirdiklerini o hazneye boşalt. Gördün mü?
Buğra, bu inanılmaz bir şey. Temizledi mi?
Temizledi.
Topladığı çöpleri götürüp o kutunun içine boşalttı.
Boşalttı ve benim sözümü dinledi.
Helal olsun Robocan sana.